Sebebi benim üzerime gül koklaman.
Neden bahsediyorsun?
Ben geçen gece buradaydım Engin. Sen o kadınla bu masanın üzerinde koklaşırken ben buradaydım.
Nerede? Kimle?
Burada masanın altında.
Tamam. Ne diyeceğimi bilemiyorum şu anda.
Sen bir şey söyleme. Beni dinle, tamam mı? Sen karnıyarığın patlıcanı yağ çekti mi sevmezsin. Hem o kadın nereden bilsin senin cacık sevdiğini ama hıyarını yemediğini? Annem bile benim gibi doğrayamaz. Rendelemeyecek. O çok da kalın olmayacak. Nereden bilsin o bütün bunları? Hı? Çay bile demleyemez be o. Engin bak. İyi düşündün mü?
Dilek. Onu sevmeyi ben seçmedim.
Kim seçti o zaman ya? Halk oylamasıyla mı geldi?
Ya Dilek, kalbim seçti. Kalbim.
Sen şimdi o kokoşu beğeniyorsun ya. Ünlü olmadan önce leğende yıkanırdı o. Seviyorum falan diyorsun ya. Sor bakalım o seni seviyor mu? Seray'ın kimlere ne pislikler yaptığını ben bilirim be. Seni de kullanıp atacak. Yapacak bunu.
Seray diyorsun.
Seray diyorum. Biliyorum.
Tamam. Madem biliyorsun, seni aptal yerine koymaya gerek yok.